Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yeni bölümden daha bir fotoğraf geldi. Bu görüntüdekinin Fifi olduğuna hiç kimse inanmıyor. Çünkü ilk kez siyah giymedi. Ve görülen o ki bu akşam bizleri muhteşem sahneler bekliyor ve Sen Çal Kapımı kızları herkesi hayran bırakacak gibi. Ben de sizlere söz verdiğim gibi yeni bölümden gelen kareleri anında sizlerle paylaşıyorum. Yeni bölümümüze son saatler kaldı. Herkes heyecanla akşamı bekliyor. Herkes Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den de muhteşem bir selfie bekliyor. Bakalım beklenen görüntüler gelecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.